Arkadaşlar herkese selamlar. Bugünkü konumuz neden dolar kazanmalıyız? Arkadaşlar Türkiye'de eğer gerçekten doğru, kimseye muhtaç olmadan bir hayat geçirmek istiyorsanız iş hayatınızda o zaman dolar kazanacaksınız. Yani siz ne yapabilirsiniz? Gidip bir şirkete girersiniz, TL kazanırsınız ama Türkiye'nin bu bir video ve bu arşive geçecek. Yani 20 yılı Türkiye'nin önümüzdeki siyaset falan filan tartışmıyoruz. O başka bir boyutu işin. Siyasetçiler Türkiye'de kendini her türlü kurtarır. Bunu hepimiz biliyoruz. Aptal değiliz. Ama eğer biz sade vatandaşlar olarak hayatımızı kimseye muhtaç olmadan doğru düzgün geçireceksek arkadaşlar biz lamıcımı yok dolar kazanacağız. Bugün 1000 dolar kazanacağız. Yarın 5000 dolar, 10 bin, 20 bin, 30 bin dolar diye işi götüreceğiz. Bugün en önemli şey nedir? Devalüasyon riski olmayan ülkelere mal satmak dünyanın en doğru işi. Siz İran'a, Rusya'ya mal satıyorsunuzdur. 50-100 bin dolar karlar ediniyorsunuzdur. Ama Rusya, İran, Irak, Suriye, geçmişte ben Suriye'ye çok mal sattım. Bundan iyi bir tecrübem var. Hatta 2010 senesinde Suriye'de aşağı yukarı 5-6 tane şehri ziyaret ettim. 15 gün Suriye'de dolandım. Geldim. Bir kriz olmaz diye düşündüm. Ama zaten biraz dikkatli davranıyordum oradaki işlerde. Biraz peşinde çalışıyorduk ağırlıklı. Suriye dağıldı gitti. Ne oldu? Biz tabii ki bir pazarımızı kaybettik ama işimizi kaybetmedik. Çünkü işimizi sağlam yapıyorduk. Burada şunu söylemek istiyorum. Türkiye, işte bu Arap ülkeleri, Rus ülkeleri, ya bu ülkeler ve işte Türkiye ülkeler, Azerbaycan falan, bunlar her zaman devalüasyon riskinin olduğu ülkeler ve sizi yüksek risk alırsanız iflasa kadar götürecek çok dikkatli olunması gereken ülkeler. Evet, kar marjını biraz yüksek görebilirsiniz ilk etapta. Niye? Çünkü orada fırsatsızlıktan dolayı büyük karlar bazen söz konusu oluyor. Ama tabii ki devalüasyon olabilir, alacağınızı kaptırmanız olabilir, çeşitli farklı ülkedeki faktörler olabilir. Savaş çıkabilir ya bu ülkelerde. Şu anda Türkiye'nin 4 farklı noktasının 3 farklı noktasında savaş var. Yani böyle bir şey düşünün, böyle bir ülke düşünün ve bu ülkenin ayakta kaldığını düşünün. Gerçekten enteresan. Bakın Azerbaycan, Ermenistan 30 yıldır savaş var. Irak, Suriye bölgesi savaş var. Kıbrıs diken üstünde.
Kuzeyimizde dünyanın en büyük savaşlarından biri oluyor ve şu ana kadar 300 bin kişi öldü. Bunları kimse konuşmuyor. Bizim, bence benim doğrum bu. Ne yapmamız lazım? Devalüasyon riski olmayan Almanya, İngiltere, Amerika gibi ülkelere ürün satmamız lazım ve bunu online satmamız lazım. Bugün Amerika'ya taşınmak isteyen bir sürü insan var ama sizin hayat standartınıza göre 5.000 dolardan 25.000 dolara kadar aylık sizin o bölgelerde gideriniz olur. Çünkü çocuklarınızın falan olduğunu da düşünün. Birazcık sakin yaşarsınız. İstediğiniz bütçeye de oturtturabilirsiniz. Oralarda 3-4 bin dolar alan, kazanan adam da kesinlikle aç kalmıyor. Çünkü her şey ona göre bütçelenmiş vaziyette. Dünyada siyasetçiler ülkelerini, yani kaliteli siyasetçiler ülkelerini geçinebilirlik indeksi doğrultusunda yönetiyorlar. Yani geçinebilirlik indeksi sağa mı gitmiş, sola mı gitmiş, aşağı mı gitmiş, yukarı mı çıkmış, bu şekilde yönetiyorlar. Türkiye'de geçinebilirlik indeksi oldukça tartışmalı bir konu. Buradan şuna geleceğim. Eğer siz gerçekten dolar kazanmak istiyorsanız, ki dolar kazanmak istemek zorundasınız zaten, ve bunun yolu belli. Diyorlar ki işte hocam ne kadar koysam ne kadar kazanırım. Ya bu çok sığ bir bakış açısı. Sen öyle bilgili bir adam olursun ki bu bilgin zarfında sana insanlar yatırım yapar ve sen çok büyük paralar kazanıyor duruma gelirsin. Önemli olan cebindeki para değil, önemli olan senin background'un, senin bilgin, senin çevrendeki insanlara kredibiliten. Senin kredibiliten, itibarın sağlamsa sen her zaman zaten para bulursun, yatırım alırsın. Hatta şunu söyleyeyim, biz bile yatırım yaptığımız projelerimiz oluyor. Bize öğrencilerimiz, ondan sonra farklı farklı kişiler projeler sunuyor. Ne yapıyoruz? Aa diyoruz, bu güzel bir proje. Biz buraya bir 50-100 bin dolar yatırım yapalım. Ki bizim bir sürü zaten tanıdığımız yatırımcı da var bu anlamda. Önemli olan şu, sen dolar kazanacaksan bunu mutlaka mutlaka online satışlardan meydana getireceksin. Servis de satabilirsin bu arada. Bu da başka bir video konusu. Arkadaşlar birazcık bu konularda çok e-mail geldiği için size birazcık böyle sohbet edeyim, bunu anlatayım istedim. Kendinize çok iyi bakın ama her şeyin başı eğitim. İyi bir eğitim gustosundan geçeceksiniz. E-İhracat Türkiye'nin eğitimleri de Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi 2-3 eğitiminden biri. Bizim eğitimimizi alıp direkt dolar kazanmaya başlayan onlarca arkadaşımız var. Daha bu işe yeni girmemize rağmen. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.